Söyledim. Yarım kaldı zannetti. Biraz düş sen o kafandaki taşları eteğine dedim. Ağırlık zamansa özgür bırakmak kendini kendine. Söz var öldürür, yüz var yerinde ağırdır da dedim. Hafif bedenleriyle bir makaslık hikayelerin yol dönüşlerinde karşılaşacaktık elbet. Küçük bir detayın minik bir noktası olsan kafiydi, haykırdım artık yüzüne. İstemedim canı yansın, dönsün başladığı yere. Ben de bitmişsen şayet hiç başlamamış gibi biterim. Haksızsam hak verme. Öyle bir siz derim ki sen diyebilmek yerine gittiğin her yer artık sıla, gurbet sayılır. Ucu yanmış mektuplar solan güllerle bir kokar artık. Gönül işlerinin kaderinde ya yanmak ya yanmak vardır. Aşk öyle bir şeydir ki söyleyene, söyletene bakmaz. Yandı mı? Hepimiz bir yanarız.